Ve benim bugün videoyu çekmemin sebeplerinden birisi bugün aldığım sorulardan birisi aslında. Bugün aldığım sorulardan bu soru aynı zamanda yaklaşık olarak 2 gündür en sık sorulan sorular arasında yerini aldı. Peki takipçim ne yazmış? Takipçim derler ki, ya bu tür şeyler sizi bunaltmıştır ama hangi hisseyi alsam elimde patladı, bu borsada düşüş devam mı? Evet, öncelikle takipçime sorusu için teşekkürler ve tabii ki sizlerin sorduğu değerli sorular için de aynı şekilde. Genel bir videoyla tek bir cevap vermek istedim. Borsadaki düşüş devam değil. Borsadaki düşüş devam değil. Neden? Biliyorsunuz borsada 2-0 atıldığı zaman da ben bunu çok olumlu karşılamıştım. Hakikaten bence inanılmaz güzel gelişmelerden birisiydi. Her şeyden önce yerli ya da yabancı yatırımın algısında kolay ulaşılabilir, daha kolay erişilebilir algıyı oluşturarak borsaya daha çok yönelim olmasını sağladı. Tabii bu esnada neler oldu? Küçük yatırımcılar borsaya girdiler. Küçük yatırımcılar borsaya girdiler ama borsada derya deniz. Yani baktığınız zaman gerçekten bir okyanus gibi düşünün. Okyanusta küçük balık da var, büyük balık da var. Şimdi bu bizim borsa dediğimiz okyanusun içerisindeki o büyük balıklar, en temel ifadesiyle aslında büyük yatırımcılar Kurban Bayramı öncesinde piyasalarda kapalı olacağı için çok yüksek ihtimalle bir risk almak istemediler ve kendi hisselerini satarak birkaç adım geriye çekildiler. Şimdi borsadaki satışların ardından bunu gören küçük yatırımcı, küçük balıklar da panikleyince bu bize şu şekilde bir sonuç getirdi. Küçük yatırımcılar panikle satışlara başladılar ve borsadan çekilmeye başladılar. Büyük yatırımcıların ki çok gerçekten geçici bir aslında borsadan uzaklaşma. Çünkü o esnada gerek mevduat olsun, gerek gram altın ya da farklı bir yatırım aracıyla aslında paralarını korumak büyük yatırımcının amacı. Ama küçük yatırımcı bu satışları gördükten sonra bir panik ortamına girdi ve küçük yatırımcı da borsadan uzaklaştı. O yüzden bu gerçekten geçici bir düşüş borsa için baktığımız zaman. Bayramdan sonra bu toparlanacaktır diye tahmin ediyoruz. O yüzden borsadaki düşüş öngörülerimizce kalıcı bir düşüş değil. Ve sizlerden ricam lütfen bu videomuzdan sonra acaba hangi hisseyi almalıyım, hangi hisse daha iyidir gibi sorularla gelmemeniz. Zira her zaman söylediğim gibi söylemiş olduğum ve olacağım şeyler bir yatırım danışmanı olmadığım için yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir.
Ve benim size söylemek istediğim bir şey daha vardı. O da aklımdaydı. İşte bu. Borsada ani olarak hareketler, hamleler lütfen yapmayın. Özellikle küçük yatırımcılar ne olur ve ne olur. Şu anlık al satlarınıza biraz ara verin. Borsayı biraz daha orta vade olarak değerlendirmeye çalışın. Çünkü hangi adım atmayı bilmezseniz o attığınız küçük ve hızlı adımlar, özellikle bu adımın hızlı olması çok önemli, maalesef düşmenize yol açıyor. O yüzden benim inancım gereğince borsa hakikaten biraz sabır işi. Sabırlı olmanızı umut ediyor ve herkese yeniden iyi bayramlar diliyorum.